Herkese merhabalar, ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi Cumhuriyet T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, çağdaş ve karma bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek eğitimi konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar eğitimi konuşmaya devam edeceğiz. Bugün yine önemli bir konuğumuz var. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası Eğitim Sekreteri, öğretmen meslektaşım Sayın Duygu Yılmaz. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz.
Merhabalar Şahin Bey, hoş bulduk.
Harikasınız. Bugün sizinle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Özel okul öğretmenleri neler yaşıyor? Ben de özel sektörün bütün departmanlarında çalışmış, özel sektörde işini nitelikli yapanları bir tarafa bırakırsak, özel sektörün kapitalizminin bütün sömürülerine maruz kalmış bir eğitimci olarak bugün pek çok sessiz sesin sesi olacağımıza inanıyoruz. Değerli hocam, hemen kısaca başlayalım. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası, yani diğer adıyla Öğretmen Sendikası nasıl ve hangi nedenlerle yola çıktı değerli öğretmenim?
Ee, şimdi Şahin Bey, aslında bizim e, resmi olarak e, Eylül iki bin yirmi birde e, resmi olarak sendikamız kuruldu ama öncesinde biz bir dayanışma platformu olarak başladık aslında. Hani e, uzun süredir sektörde bir sendikanın varlığı e, çok fazla hissediliyordu. E, özellikle pandemi döneminde e, özel sektörde çalışan, e, özel okullarda demiyorum, bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Özel sektörde, sadece özel okul değil çünkü bizim e, derdimiz. Kurslarda, rehabilitasyon merkezlerinde, işte sürücü kurslarında çalışan e, öğretmen arkadaşlarımız, e, arkadaşlarımız, kişisel gelişim kurslarında çalışan arkadaşlarımız, e, özel sektörde çalışan tüm eğitim emekçileri aslında çok büyük mağduriyetler.
Hocam o zaman başlığı, manşeti şöyle çekebilir miyiz hocam? Özel okullarda çalışan öğretmenler değil de özel sektörde çalışan öğretmenler neler yaşıyorlar? Lütfen.
Evet, e, bu genelde e, özel sektör deyince hemen e, herkesin aklına özel okul öğretmenleri geliyor. E, bu kavramı da en azından bu algıyı da düzeltmiş olayım.
Evet.
E, özel sektör öğretmenleri. Çünkü biliyorsunuz dershanelerin kapatılma, tırnak içinde kapatılma süreciyle birlikte e, birçok e, dershane özel okula dönüştü. Ama bu dershanelerin varlığını ortadan kaldırmadı. E, bir tabela değişikliğine gidildi, hepiniz biliyorsunuz.
E, burada etüt merkezleri, özel öğretim kursları, işte kişisel gelişim kursları adı altında faaliyetlerine devam ediyorlar. Şimdi pandemi dönemi
Hocam doğru mu anlıyorum? Dershaneler kapatılmış olmasına rağmen, bu da başka bir başlık, merdiven altında aslında bütün dershaneler kurs adıyla, kişisel gelişim merkezi adıyla devam ediyorlar.
aslında çok da merdiven altı değil Şahin Bey. Yani bunlara ruhsatı veren Milli Eğitim Bakanlığı işte gidiyor, özel öğretim kursu açıyor e, ya da kişisel gelişim kursu açıyor.
Evet.
Bir tabela değişikliğine gidildi aslında.
Hı hı.
Evet, dershane adını kullanmıyor. İşte X dershanesiydi, X özel öğretim kursu oldu. X etüt merkezi oldu. Bu şekilde devam ediyor. Yani çok da merdiven altı değil. Bizim merdiven altı diye tabir ettiğimiz ruhsatsız çalışan yerler.
Hı hı.
Aslında ruhsatlı Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizzat onay verdiği, bakanlığın onayladığı e, kurumlar, kurslar bunlar. Pandemi döneminde çokça mağduriyet yaşadık. Biliyorsunuz e, birçok sektör pandemiden etkilendi ama belki de en vurucu etkiyi özel sektör e, eğitim emekçileri yaşadı bu anlamda. Çünkü biz aslında eğitim öğretime hiç ara vermedik. Yani online eğitim.
Hocam ne yaşadınız? Ne yaşadınız? Pandemi döneminde özel sektör öğretmenleri ne yaşadılar? Biraz açar mısınız konuyu bilmeyenler için?
Şöyle, şöyle anlatayım ben size. Şimdi biliyorsunuz karantina sürecinde işte okullar, kurslar, tüm eğitim öğretim faaliyetleri durduruldu. Yani yüz yüze eğitimler durduruldu.
Hı hı.
İşte sokağa çıkma yasakları vesaire. Şimdi biz aslında online eğitime devam ettik evimizde. Yani çok korkunç koşullarda. Şöyle anlatayım size. Beni öğretmen arkadaşlarım çok daha iyi anlayacaktır. Sınıf ortamında yaptığınız dersle e, bilgisayar başında yaptığınız ders aynı şey değildir. Bilgisayar başında online yaptığınız ders daha korkunçtur.
Hı hı.
Yani zaten çocukla temas etmiyorsunuz. İşte düşünün on bir saat online ders yapıyorsunuz bilgisayar başında. E, bizi ne yaptılar? Bizi işten çıkardılar. Kısa çalışma öde, yani dediler ki biz bunları çalıştırmıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Kısa çalışma ödeneği aldırdılar bir kısmımıza. Bir kısmımıza diyorum. Çünkü e, kısa çalışma ödeneği alabilmek için de sigortanızın falan yatıyor olmuş olması gerekiyor.
Evet.
Sigortasız çalışan öğretmen arkadaşlarımız zaten bundan yararlanamadı. Bizi çalıştırdılar
Hı hı.
ve maaş ödemediler. Kısa çalışma ödeneğine mahkum. Çalışma ödeneği ne demekti? Çalışmayan, yani pandemiden dolayı mağdur olan e, işte insanlara verilen bir ödenekti bu kısa çalışma ödeneği. Ama biz çalıştık. Yani burada aslında çift taraflı bir durum var. Devlete de yanıltma var. Yani çalıştırmıyorum ama çalıştırıyorum. Sen kısa çalışma ödeneği ver, ben sana maaş ödemeyeyim. Çok büyük sorunlarla karşılaştık bu dönemde.
Yani bunlar sadece öğretmen arkadaşlarımızı sömürmekle yetinmiyor. Bu sözde özel sektördeki girişimciler aynı zamanda kendi devletlerini de dolandırıyorlar aslında, hırsızlıyorlar diğer bir adıyla.
Yani bu, bunun, bunun Türkçesi, bunun Türkçesi aslında bu, tam da karşılığı bu. Hani biz e, kendi mağduriyetimiz açısından böyle ama başka mağduriyetleri de doğurdu zaten bu. Hani başka e, yalan beyanlarla e, hem işte devlet kademesi hem işte öğret işten çıkarılan öğretmenler. Şimdi online ders yapıyorsun. İşte üç tane Türkçe öğretmenin var. E, ikisine ihtiyacın yok. Oturtturuyorsun bir tanesini bilgisayarın başına. Sen on saat, on iki saat akşama kadar ders yap diyorsun.
Hı hı.
Bu anlamda işten çıkarmalar da çok kolaylaştı. E, bizim bu e, öğretmen sendikası, özel sektörde çalışan eğitim emekçilerini bir araya getirme, işte e, örgütlenme çalışmalarımız aslında tam da bu döneme denk geliyor Şahin Bey. Biz burada bir e, Türkiye'nin
Pandemi dönemi değil mi hocam? Aslında sizin sendikadan hareketle Karl Marx her şeyin bir ihtiyaçtan doğduğunu ifade eder.
Evet, evet, evet.
Tabii sınıf çatışması bağlamında.
Kesinlikle.
Aslında bu pandeminin olumsuz koşulları da sizin gibi bir sendikanın doğmasına yol açıyor. Lütfen.
Evet, biraz itici, itici güç oynadı diyelim. Ee, aslında bizim e, pandemiden önce de e, gerçekten katmerlenmiş sorunlarımız var. E, görmezden gelinen bir alanda çalışıyoruz. Ee, öğretmen olarak sayılmıyoruz. Bazen sayılıyoruz, bazen sayılmıyoruz. O duruma göre, koşullara göre değişiyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani üç tane farklı yasaya bağlı olarak çalışan tek meslek grubuyuz. altı yüz elli yedi devlet memurları yasasına bağlıyız, cezada, yaptırımda. Ee, İş kanununa tabi çalışıyoruz ee, ve ayrıca beş bin beş yüz seksen sayılı özel öğretim kanununa bağlı çalışıyoruz. Ee, üç kanuna birden e, bağlı çalışınca işte canı nereye isterse oraya atıf yapıyor aslında kanunda. Ee, biz bu dönemde e, böyle birbirini hiç tanımayan, e, sosyal medyada bir araya gelmiş beş on tane öğretmenle başladık aslında bu sendika sürecine.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
E, bir dayanışma olarak başladı. E, tabii çıkış e, noktamız güncel bir sorun. Pandemi döneminde yaşanan haksızlıklar, hukuksuzluklardı. E, inanılmaz şekilde bir anda e, böyle dev gibi e, büyüdük Şahin Bey. Yani çok korkunç çünkü herkesin e, bu sektörde bir e, mağduriyeti var. E, o bizim e, kurumsal dediğimiz o devasa e, okullar, kolejler bile aslında hani Hilton otellerinde öğretmenler günü yemeği yapan ama aslında arkasının enkaz olduğu o e, kurumlarda çalışan e, durumları da zaten hani e, bizi takip edenler, sendikayı takip eden arkadaşlarım da çok iyi bilirler. E, sektörü e, tabii bu hale gelmesinde aslında e, yasaların öğretmeni korumuyor olması.
Hı hı.
E, şimdi baktığınız zaman o kadar çok özel okul var ki, o kadar çok etüt merkezlerine hiç girmek istemiyorum. Yani artık hani eskiden, şimdi gerçi onlar da kalmadı ama her köşe başında bir bakkal olurdu. Şimdi her köşe başında bir özel okul, bir etüt merkezi e, çok fazla yaygınlaştı. Tabii bu eğitimin aslında temel sorunu sadece bizim değil, devletin özel sektöre işte öğrenciyi, veliyi teşvik etmeye çalışması.
Hı hı.
özel sektöre yönlendirerek üzerindeki öğrenci ve öğretmen yükünü atmaya çalışması aslında bir devlet politikası olarak e,
Duygu öğretmenim, Duygu öğretmenim şimdi aslında bunun bir devlet politikası olduğunu ifade ettiniz ya, aslında son yirmi yıllık A K P politikalarında neo muhafazakarlık ve neoliberalizmin karşımıza çıktığını görüyoruz. Neoliberalizm bağlamında da bunlar politik olarak bütün bakanlar son yirmi yılda velileri zorla zorla e, özel sektöre yönlendirdiler. Özel sektörün payını arttırmaya çalıştılar. Neo muhafazakar politikaları sonucunda da imam hatiplere gönderdiler. İnsanlar da çocuklarını imam hatipe göndermeyince çocuklar imam hatipler ve özel okullar arasında sıkıştı. Normal koşullarda elbette özel sektöre karşı değiliz ama bir ülkede eğitim, e, sosyal hukuk devletinde devletin vermesi gereken kamusal bir hizmettir. Ben aslında biraz şunun üzerinde durmak istiyorum. Vakti de iyi değerlendirmek adına. Çünkü daha önceden de ben defalarca e, özel sektör öğretmenlerinin sesi olmaya çalıştım. Pek çok değerli e, eğitimci köşe yazarı arkadaşımla beraber. Siz bir özel sektör öğretmenisiniz. Ben de bir özel sektörün bütün departmanlarında çalışmış, bütün bu kapitalist sömürüye maruz kalmış birisi olarak söylüyorum. Burada da nitelikli bir şekilde işlerini yapan özel okulları tenzih ederek söylüyorum. Hocam, somut olarak özel sektörde çalışan ortalama öğretmenler neler yaşıyor? Şartlarınız neler sizin? Niye bu kadar bağırıyorsunuz? Nedir sizin derdiniz?
Şimdi e, en büyük sorunlarımızdan bir tanesi, o zaman şöyle başlayalım. E, belirli süreli sözleşmeyle çalışmak.
Lütfen.
Yani öğretmenler mevsimlik işçi gibi çalışıyorlar Şahin Bey, biliyorsunuz. E, bir yıldan az sözleşme yapılamaz bir eğitim öğretim yılı için bir öğretmene, ama bunun altında sözleşme yapan çok fazla kurum ve kuruluş var. on ay, on bir ay, e, yazın öğretmene maaş vermemek için on iki aylık sözleşmeleri de kendi kafalarına göre hukuksuz bir şekilde e, daha alta çeken e, kurumlar, kuruluşlar var, hepimiz biliyoruz. Şimdi biz belirli süreli sözleşmeyle çalışmak istemiyoruz.
Hı hı.
Yani her yılın sonunda biz iş aramak istemiyoruz. Yani eğitim öğretim devam ediyor.
Siz öncelikle özel sektör öğretmenleri olarak mevsimlik işçi gibi çalışmak istemiyorsunuz. Türkiye'de özel sektör öğretmenleri yıllık sözleşmeler yapıyor.
Kesinlikle, kesinlikle istemiyoruz. Kesinlikle.
Doğru mu anladım?
Evet, yani en büyük e, aslında sorunlarımızdan bir tanesi bu. Belirli süreli sözleşmeyle çalışmak. E, çok yoğun bir şekilde bununla mücadele ediyoruz. E, burada eğitimin niteliği devam ediyor, kurum varlığını devam ediyor ama öğretmenin sözleşmesi sona eriyor. İşte her türlü nedenden işten çıkarılabilirsiniz. Sözleşmeniz yenilenmeyebilir. Bunun e, sonsuz nedeni var işverene göre. E, ve biz her yıl sözleşme bitiminde iş aramak durumunda kalıyoruz. Birinci ve en temel sorumuz bu. Belirli süre sözleşmeyle kesinlikle çalışmak istemiyoruz.
Hocam konuya uzak olanlar için söyleyelim. Bu bir yıllık sözleşme yapmanın ana sakıncası şu. Bu sizlerin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi tutuluyor. Her an herhangi bir gerekçeyle bir yılın sonunda siz patronuna ters düşmüşseniz işten çıkarılabilirsiniz. Doğru mu anladım?
Ya Zaten şöyle bir şey var, işsizlik sopası olarak kullanılıyor Şahin Bey bu belirli süreli sözleşme.
Hı hı.
Yani azıcık hakkınızı aradığınızda işte bu niye az oldu, bu niye, sigortamı niye eksik yatırdınız diye mesela soramıyorsunuz.
Hı hı.
Sorduğunuzda tamam seneye seninle çalışmayacağım, gerekçe hakkını araman. Yani aslında e, dediğiniz gibi demokratik haklarımızı da en temel demokratik haklarımızı da bu anlamda kullanmaktan geri duruyor öğretmenler. Bu önemli bence. E, belirli süreli
Hocam bunun en önemli noktası şu, bu şöyle düşünelim. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin en temelinde güvenlik vardır. Bir insan bir yıl boyunca mobbinge uğramaktır. Bu sizin psikolojinizi bozar. Her an işten atılacağım, çıkarılacağım, çocuğuma, eşime, aileme nasıl bakacağım? Bu bir defa insan haklarına aykırı bir şey. Bu sizin güvenlik ihtiyacınızın sürekli baskı altında tutulması.
Kesinlikle. Kesinlikle. E, bu en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi. Yani burada e, belirli süreli sözleşmeyle aslında belirsiz bir geleceğe mahkum ediliyoruz biz. Yani bu çok net.
Hı hı.
E, sürekli başka yerlerde iş arama, işte e, belirli dönemlerde işte okulları gezme, C V bırakma, kurs merkezlerinde iş arama, saatlik iş arama. Özellikle e, bu hani belirli süreli sözleşmeden e, on iki aylık sözleşmeyi kastediyorum. Bunun altında sözleşme yapan e, çok fazla kurum on aylık sözleşme yapıyor. Niye? Öğretmene yazın iki ay maaş vermek istemiyor. Milli Eğitim'e on iki aylık sözleşme gönderiyor, öğretmene on aylık sözleşme imzalatıyor. E ne yapacağız şimdi? Yazın da Karadeniz'e fındık toplamaya mı gidelim para kazanmak için? Yani iki ay maaşsız kalıyorsunuz. Bu çok korkunç.
Hocam orada şunu yapıyorlar mı? Ben çünkü çok büyük zincir okulların, bakan okulları da dahil, o iki ayın maaşını da bankamatik yatırıp size hesaptan elden alıyorlar değil mi pek çok özel okulda?
Tabii, tabii, tabii. Yani ben biraz sonra size daha korkunç şeyler anlatacağım. Ee, asgari ücreti bankaya yatırıp işte elden öğretmenden geri isteyen çok büyük zincir okullar var. Hepsinin isimlerini biliyoruz biz. Hepsiyle mücadele ediyoruz. Ee, bu uygulamadan vazgeçecekler. Vazgeçecekler. Geçmek zorundalar. Çünkü e, bu bir emek hırsızlığı Şahin Bey. Gerçekten öğretmeni işsizlikle korkutmak, işsizlikle korkutmak, işsizlik sopasını sürekli çıkarmak e, tehdidiyle sürekli öğretmenler üzerinde uyguladıkları mobbingler, baskılar, e, bütün bunlar o kadar çok mücadele ettiğimiz alan var ki gerçekten sektörün neresinden tutarsanız tutun elinizde kalan bir yapısı var.
Değil mi? Hocam buradan şunu da sizin aracınızla şu çağrıda da bulunalım. Ee, emek en yüce değerdir. Biz sosyal demokratlar, demokratlar, sosyalistler için. Biz Cumhuriyet Gazetesi olarak, Cumhuriyet T V olarak hiçbir patronun yanında değiliz. Eğitim emekçilerinin yanındayız. O yüzden evet bundan vazgeçecekler. Çünkü şu ana kadar merkez medyada görev yapan koskoca kırk yıllık eğitim editörleri, isim vererek söyleyeyim. Hürriyet Gazetesi, Milliyet Gazetesi ve varıncaya kadar bir sürü gazetenin eğitim editörleri ortada kuyu var yandan genç mantığıyla ya bakanlığın haberlerine takla attırıp haber yaptılar Ya da özel sektör patronlarının yatlarında, katlarında özel sektörle iç içe kol kola girdiler. Yalnız değilsiniz sevgili eğitim emekçileri, özel sektörde çalışan öğretmen arkadaşlarım. Biz Cumhuriyet Gazetesi olarak ve özelde de Cumhuriyet Gazetesi'nin bir neferi olarak ben Şahin Aybek olarak yanınızdayız. Her ne olursa olsun lütfen bize ulaşın. Bizler sizin sesiniz olmaya devam edeceğiz. Hocam ikinci temel sorununuz nedir?
İkinci temel en önemli sorunumuz aslında birinciyi anlatırken biraz içinde anlatmıştım. E, bu on iki ayın altında yapılan sözleşmeler. Çünkü bu da başka bir mağduriyet doğuruyor e, Şahin Bey. Çünkü iki ay, bazen üç ay öğretmen yazın maaş alamıyor. Bu önemli bir sıkıntı.
Peki nasıl geçiniyorsunuz hocam?
E,
Üç ay maaş almayınca nasıl geçiniyorsunuz?
Valla şöyle söyleyeyim, e, pazarcılık yapan arkadaşlarım var. Pazarda e, işte mevsimine göre meyve sebze satan arkadaşlarım var. Zincir marketlere girip o üç ayda çalışan arkadaşlarım var. O zincir marketlere girdiğinizde zaten yüksek lisans doktora yapmış bir yıl öğretmen adayıyla karşılaşırsınız. Öğretmen arkadaşla karşılaşırsınız sohbet ettiğinizde. E, köyüne memleketine gidip tarlasında çalışan arkadaşlarımız var. E, bir şekilde insanlar hayatlarını geçindirmeye çalışıyorlar. Ya da e, birikim yapabilecek durumdaysa işte o iki ayı, üç ayı e, belli birikimlerle geçindir, e, geç, e, geçirmeye çalışan arkadaşlarımız var. Gerçekten koşullar çok ağır bizim için. Çok farkında, e, çok farkında değildi şimdiye kadar öğretim. Aslında farkındalığımız vardı, çok yüksekti farkındalığımız ama e, bir örgütlenme içinde değildi özel sektör öğretmenleri. Ama artık sendikamız var. Bin bir emekle kurduğumuz bir sendikamız var. Bir meslek sendikası bu. E, bu bir, bir meslek sendikası olduğu için de e, önemli, çok önemli, gerçekten çok önemli çalışmalar yaptık. Kendi e, mesleğimize dair, alanımıza dair çok ciddi kazanımlarımız var bu anlamda da. E, dediğim gibi, başta da söylediğim gibi bu düzen değişecek, bu çark değişecek, bu böyle gitmeyecek. Yani herkes, e, hiç kimse, daha doğrusu hiç kimse öğretmen emeğine göz dikemez Şahin Bey. Hiçbir eğitim emekçisinin emeğine göz dikemez.
Hı hı.
Bunu herkes aklının bir köşesine yazsın. Böyle bir niyet.
Hocam tam bu noktada peki maaş miktarlarınız nasıl? Yani kamuoyunda bir gündeme geldi. Ben ve birkaç köşe yazar arkadaşımız getirdik. Ankara'nın, İstanbul'un göbeğinde üstelik bakın bırakın yani küçük Anadolu şehirlerini. üç bin dokuz yüz elli lirayla asgari ücretin altında çalıştıran zincir okullar var. Öğretmen arkadaşlarımız bu zincir okulların patronlarına ulaşamazken e, biz bunu kamuoyunda gündeme getirirken gecenin on ikisinde danışmanları ve yönetim kurulu başkanları bizzat bize ulaştılar, ulaşmaya çalıştılar. E, tabii herhalde susacağımızı zannettiler. Oysa ki biz bunu haksızlığı yapan babamız dahi olsa yazmak zorundayız. Çünkü eğitim gazeteciliği yazılmayanı yazmak, söylenmeyeni söylemektir. Maaş miktarlarınız nasıl? Biraz burayı açalım.
Ya aslında <laughs> e, maaş miktarlarımız gerçekten çok komik. E, bizim bir taban maaş kampanyamız vardı. E, bunu kamuoyu da çok yakından takip ediyor.
Neydi? Bu neydi?
E, taban maaş kampanyası iki bin on dörtte kaldırılan, işte e, Bu yasa elimizden alındı. Bunu tekrar hayata geçmesini istiyoruz. Özel öğretimde çalışan, yani özel sektörde çalışan bir öğretmen dengi e, resmi okuldaki bir öğretmenden daha az maaş alamaz yasası.
Hı hı.
Yani biz aslında e, resmi bir okulda, bir kamu okulunda e, görev yapan e, öğretmenle aynı koşullar, hatta bizim koşullarımız daha ağır, daha fazla mesai tüketiyoruz çünkü e, devlet okulundaki bir öğretmenden. E, daha az maaşı kabul etmiyoruz. En az taban maaş olarak, bakın bunu tekrar altını çizmek istiyorum. En az taban maaş olarak, e, taban maaş olarak kamu okulunda çalışan bir öğretmenle e, öğretmenden daha az maaş alamaz yasası elimizden alındı.
Hı hı. Hı hı.
Bu yasanın tekrar hayata geçmesi en büyük e, talebimiz, en büyük isteğimiz. otuz Ağustos'ta bunun için e, Ankara'da olacağız. Buradan da e, duyurusunu yapmış olayım.
Hı hı, hı hı.
E, bu talebimizi ve bunun yanında birçok talebimizi de e, bizzat muhatabına bakanlık önünde de ileteceğiz. Tüm eğitim emekçilerini de bu anlamda Ankara'ya bekliyorum otuz Ağustos'ta.
Hem otuz Ağustos'ta bütün eğitim emekçilerini Ankara'ya bekleyelim. Siz de lütfen sendika olarak eylemden birkaç gün önce bize bunun haber metnini geçerseniz biz de Cumhuriyet Gazetesi olarak haber yapalım. Çünkü bizim görevimiz eğitim emekçilerinin yanında olmak. Hocam, e, maaştan bahsettiniz. Diğer sorunları da konuşalım mı?
Ben aslında bunu birazcık devam ettireyim. E, iki bin liralar, üç bin liralar, e, biraz daha zincir okullarda falan çalışıyorsanız işte dört bin liralar.
Tabii ki, tabii ki.
E, zaten şu asgari ücret güncellemeleriyle biz asgari ücreti almak için bile mücadele ediyoruz Şahin Bey. Yani bu aslında ülkenin ne kadar ekonomik olarak da e, hak hukuk olarak da ne kadar geride kaldığını aslında çok önemli göstergelerinden bir tanesi.
Hocam nasıl geçiniyorsunuz peki?
Asgari
Yani kiralar zaten asgari ücret do- dolayısıyla. Siz ne yersiniz, ne içersiniz?
Vallahi e, nasıl geçiniyoruz? Borçla geçiniyoruz. Her evden yemeğini götürüyor öğretmen. Ekmek arası götürüyor, işte fasulye götürüyor, pilav götürüyor. Gerçekten koşullarımız çok kötü. Asgari ücret ilk dört bin iki yüz elliye çıktığında işte öğretmen üç bin lirayla sözleşme yapmış öğretmenle. Asgari dört bin iki yüz elli oldu. E ben sana vermem diyor mesela patron. Niye? E ben seninle üç bin liraya anlaştım diyor. Yani bakın kendilerince yasaları var. Kendileri yasa yaratıyorlar, hukuk yaratıyorlar. Asgari ücret ne demek? Bu ücretin altında hiç kimseyi çalıştıramazsın. Asgari ücret kanunu var bu ülkede. Ama patronların kanunları biliyorsunuz e, ne hikmetse, tırnak içinde söylüyorum bunu, ne hikmetse e, daha geçerli patronların kanunu.
Hocam eğitim alanı bile olsa benim anlayabildiğim kadarıyla mafyalaşmış bir yapı var.
Diyor ki ben
Çeteleşmiş, mafyalaşmış, klik bir yapı var.
kesinlikle, kesinlikle e, yani burada e, veya yatırıyor bankaya, diyor ki ben seninle üç bin liraya anlaştım, bin iki yüz elli lirayı çekeceksin, geri getirip okulun muhasebesine ya da işte kurumun muhasebesine geri ödeyeceksin diyor.
Hı hı.
Öğretmen götürüp veriyor.
Çünkü kapıda işsizlik var. İşsizlik sopası, o belirli süreli sözleşmeyle çalışmak, işte yasaların yetersizliği. Yani biliyorsunuz hani Türkiye'deki genel anlamda baktığımızda hem özel hem de kamu eğitimde niteliksiz bir eğitim var zaten. Yani gerici mevzuatlarla sürekli desteklenmiş, gericiliği pekiştirilmiş bir eğitim sisteminden söz ediyoruz. Hani çark zaten hiçbir şekilde, bakın yedi tane bakan değişmiş Şahin Bey.
Hı hı hı.
yedi tane bakan değişmiş ama eğitimin hiçbir sorunu çözülmemiş. Üniversite sınavında sıfır çeken çocukların sayısı her geçen gün katlanmış.
Ben bu Hocam bu noktada bir şey daha ilave edelim. Özel sektör öğretmenleri probleminin çok dışına çıkmadan, yoksa dediğiniz gibi aslında bu bir sistemsel problem. Ana sistemin çarkları burayı da etkiliyor.
Kesinlikle.
Şimdi yedi bakan değişmiş. Belki o yedi bakanın ya da sekiz dokuz bakanın değişmesinin altında on beş yirmi tane de özel öğretim genel müdürü değişmiş. Sizin problemlerle ilgilenmesi gereken. Çünkü, çünkü artık özel sektörden anlayan bir genel müdürü oraya koymak yerine boşta olan birinin yakınını siz oraya genel müdür yaparsanız her gelen özel e, öğretime bakan genel müdür sil baştan yeniden problemleri çözmeye çalışıyor. Geçen şöyle bir trajikomik şey yaşadık. E, yine size yakın bir sendikadan arkadaşlar özel okul öğretmenlerinin
Sesiniz, sesiniz kesildi. Son söylediklerinizi duyamadım.
yine size yakın e, bir sendikadan arkadaşlar e, özel sektöre bakan özel öğretim genel müdürünün sesimi alabiliyor musunuz şu an? Şu an sesimi alabiliyor musunuz?
Şu an duyuyorum, evet.
Tamam, harikasınız.
Evet, evet alabiliyorum.
Ee, geçenlerde yine size yakın bir sendikadan arkadaşlar özel öğretim genel müdürünü ziyarete gidiyorlar. Bir problemlerini gündeme getiriyorlar. Ee, özel öğretime bakan genel müdür de aa öyle mi diyor? Yani gelen genel müdür o yasanın dört yıl önce kalktığını farkında değil. Şimdi şunu sorayım o zaman. Siz bütün bu problemleri yaşarken devlet size sahip çıkıyor mu? Özel Öğretim Genel Müdürü, Milli Eğitim Bakanı, bulunduğunuz ilin il müdürleri, ilçe müdürleri nasıl yaklaşıyorlar size?
Valla bir kere e, şuna çok alışkın değillerdi aslında Şahin Bey. E, bu alanda bir sendika olmadığı için e, bir ö, ö, özel sektörde çalışan öğretmenlerin e, örgütlenmeleri, bir araya gelmeleri e, çok alışık bir durum değil onlar için. Dolayısıyla bir böyle bir şaşkınlıkla karşılandığımız zamanlar oldu. E, bu anlamda Milli Eğitim'de hem işte taşrada hem e, merkezde e, Milli Eğitim'de çalışan arkadaşlar da böyle çok yerinden kalkmaya, iş yapmaya, e, kanun, mevzuat bilmeye, çok da işte böyle e, yani lütfen hani zaten masa başında oturuyor, hiç öğretmen oraya şikayete gelmemiş.
Hı hı.
Hele bir sendika bir öğretmenin hakkını korumak için e, Milli Eğitim Şube Müdürleriyle, Özel Öğretim Daire Başkanlarıyla çatır çatır kavga etmemiş. Böyle bir şeye alışık değiller. Biz aslında böyle bir misyonumuz da oldu istemeden. E, Milli Eğitim'de çalışan daire başkanları, şube başkanları, oradaki memur arkadaşların hepsini de yerinden kalkar ve iş yapar duruma getirdik. Yani yapmak zor, yasaları biz hatırlatıyoruz Şahin Bey.
Hı hı.
Bu çok gerçekten çok ilginç bir durum.
Evet.
E, konuya hakim değiller, yasaya hakim değiller ya da kulağının üstüne yatıyor. Yani diyor ki işte ya o patron, e, sen de git başka yerde iş bul canım hani.
Hı hı.
Böyle bir durum var. Artık onlar da e, yasaları hatırlatıyoruz. Yasa ihlali, hak ihlali yaptıklarını hatırlatıyoruz. E, onları da e, yavaş yavaş iş yapar hale getirdik bu anlamda. Sendikamız aslında böyle bir görev de görmüş oldu Milli Eğitim e, yapılanması üzerinde.
Harikasınız. Harikasınız. Hocam programın sonlarına yaklaşıyoruz. Aslında yirmi beş dakikada ben bitiriyorum ama konu çok önemli. Ee, birincisi bu problemlerinizle ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı? İki, sizin bir bildiriniz vardı bana da attığınız. Ora bağlamında son olarak neler söylemek istersiniz? Söz sizin, hazır, hazır Cumhuriyet T V'nin yayınındayken.
Şimdi e, bitirirken şunları söyleyeyim. Gerçekten sorunlarımız öyle yirmi beş dakikaya, yirmi beş saate sığacak sorunlar değil Şahin Bey. E, bütün bu sorunları e, bakanlığın, bakanlığın her kademesindeki her çalışan, her görevli, her yetkili e, bu konulara aslında hakim. Bu konuları biliyor. Yani var olan sorunları sadece görmezden gelme seçeneğini e, tercih ediyorlar. Biz bunun çok farkındayız. Ama e, biz görmezden geleceğiniz bir kitle değiliz.
Hı hı.
Biz eğitim emekçisiyiz, biz öğretmeniz. E, örgütleniyoruz, artık bilinçliyiz, haklarımızı arıyoruz ve haklarımızı alacağız. Biz haklarımızı örgütlenerek, birleşerek, mücadele ede ede alacağız. E, bir kere bunu e, herkes e, bir tarafa yazsın. Bu çok önemli bizim için, çok önemsiyoruz. Bakın çığ gibi büyüyoruz. E, bir meslek sendikasıyız aslında. E, gerçekten e, sendikanın sosyal medya hesaplarına gelen mesajları görseniz e, inanamazsınız.
Hı hı.
Yani yaşanan hukuksuzlukları, haksızlıkları bir kere öğretmeni depo sorumlusu olarak gösteriyor. Atamasını yapmamak için. Güvenlik görevlisi olarak gösteriyor. Yani resmi olarak değil de işte başka türlü çalıştırıyor. Özlük hakları zaten yok.
Hı hı.
Güvenlik hakkımız, çalışma güvenliğimiz zaten yok. Biz geleceksizliğe asla mahkum edilecek bir sektör değiliz. Ee, bunun için mücadele ediyoruz. Ve tüm özel sektörde çalışan eğitim emekçilerini sendikada birleşmeye davet ediyoruz, mücadeleye davet ediyoruz. Ee, bizim bir ayağımız sokakta zaten. E, sosyal medya üzerinden, e, sadece sosyal medya üzerinden örgütlenen ve sosyal medya üzerinden giden bir sendika değiliz. Biz her fırsatta alanlardayız, sokaklardayız. otuz Ağustos'ta da yine Ankara'da sokakta olacağız, alanda olacağız, bakanlığın önünde olacağız. Bizzat muhatabın karşısında olacağız. Sorularımıza cevap istiyoruz.
Ee, özel öğretim kanununun değişmesini istiyoruz. Belirli süreli iş sözleşmelerinin kaldırılmasını talep ediyoruz ve iki bin on dörtte elimizden alınan taban maaşın tekrar yasallaşmasını talep ediyoruz.
Hı hı hı. Hocam harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Mücadeleniz mücadelemiz diyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler zaman ayırdığınız için. Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin. Bugün yine önemli bir konuğumuz vardı. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası Eğitim Sekreteri, meslektaşım sevgili Duygu Yılmaz. Özel sektör öğretmenlerinin neler yaşadığını konuştuk. Özel sektör öğretmenleri velilerin özel okullara ödediği büyük paralar kadar büyük maaşlar almıyorlar. Ontolojik olarak bir varlık yokluk mücadelesi sürdürüyorlar yaşam alanında. Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Cumhuriyet T V ekranlarında eğitimi konuşmaya devam edeceğiz. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. İyi günler.
İyi günler.